Aziz milletimizi ve tüm İslam alemini hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emaneti olan, bizlere Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin emaneti olan, bizlere ecdadımızın emaneti olan, bizlere Sultan Abdülhamit Han'ın emaneti olan Harem-i Şerif ve Mescid-i Nebevi'den sonra üçüncü mescidimiz, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa yine bir Siyonist tecavüzle, yine bir Siyonist terörle karşı karşıyadır. Şu mübarek Ramazan ayında, şu mübarek günlerde Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyen İsrail polisi resmen terör estirdi. Çok daha acı bir tablo ise Gazze'de yaşandı. İsrail'in Gazze'ye yaptığı füze saldırılarında dokuzu çocuk, yirmi kişi şehit oldu. Mescid-i Aksa'ya, Filistinli Müslümanlara yönelik şiddetli saldırılar tam dört günden beri devam ediyor. Dünya Siyonizmi tarafından atılan bu adım karşısında elli seneden beri ifade ettiğimiz gibi tüm İslam alemi olarak yapmamız gereken boş laflar, sözlü kınamalar ve ağlayıp sızlanma yerine mutlaka fiili adımlar atmak ve yaptırımlar ortaya koymaktır. Gün bugündür. Gün namusumuza, Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e sahip çıkma günüdür. Gün kıyama kalkma ve mutlaka fiili adımlar atma günüdür. Kudüs'ün hamisi Sultan Abdülhamit Han'ın torunları olarak bu kıyamı en güçlü şekilde bizlerin yapması gereklidir. Biz şuurlu Müslümanlar olarak çok iyi biliyoruz ki bu iş Kudüs'le ve Filistin'le bitmiyor. Bunun arkasından sıra Suriye'nin, Irak'ın, İran'ın ve Türkiye'nin önemli bir kısmının yutularak Büyük İsrail'in kurulmasına geliyor, Allah muhafaza buyursun. Bugün Kudüs'ü, Filistin'i yutmaya çalışan bu canavarın bir sonraki hedefi Türkiye'yi, İran'ı ve bölgedeki diğer Müslüman ülkeleri de yutmak ve Büyük İsrail hedefine ulaşmaktır. Büyük İsrail'in merkez olduğu, Siyonistler dışında yedi milyar insanın köle olduğu tek dünya devletini kurmaktır. Siyonizm inancının gereğini, tinetinin gereğini beş bin seneden fazla süredir yapıyor ve yapacak. İstediğiniz kadar kınayın, istediğiniz kadar lanetleyin, telin edin. Onlar üzerine düşeni yapıyor da asıl önemli olan biz ne yapıyoruz? Müslüman ülkelerin yöneticileri ne yapıyor? bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulmasından bu yana habire toplantı yapıyorlar. Toplan, konuş, konuş, konuş. En sonunda da bir bildiri yayınla, bu olayları kınıyoruz, lanetliyoruz deyip ondan sonra da dağıl. Sen istediğin kadar kına, istediğin kadar lanetle, adamlar adım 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 hedefe doğru yürüyor. Gün konuşma günü değil, yapma günüdür. Artık adım atma vakti geldi de geçiyor.
Birleşmiş Milletler'de yirmi dokuz Kasım iki bin on iki tarihinde yapılan oylamayla Filistin'in uluslararası statüsü bir devlet olarak onaylanmıştır. Filistin, Birleşmiş Milletler tarafından da tanınan ve gözlemci devlet statüsü verilmiş, bayrağı Birleşmiş Milletler'de dalgalanan, dünyada da yüz elliye yakın devletin tanıdığı bir devlettir. İslam İşbirliği Teşkilatı ise iki bin on yedi yılındaki İstanbul'da gerçekleştirilen olağanüstü liderler zirvesinde Filistin devletinin başkentinin İsrail tarafından işgal altında tutulan Kudüs olduğunu tüm dünyaya deklare etmiştir. Şimdi bu noktada bu iki karardan hareketle İslam İşbirliği Teşkilatı Türkiye'nin çağrısıyla acil olarak toplanmalı. Filistin devletinin talebiyle Filistin devletinin başkentine yapılan saldırıları sonlandırmak üzere İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerin katılımıyla bir barış gücü oluşturulmalıdır. Bağımsız devletlerin kendi topraklarına yabancı güçleri davet etmesi uluslararası hukuktan doğan bir haktır ve bu hak Filistin devleti tarafından acilen kullanılmalıdır. Oluşturulacak barış gücüne en büyük desteği ve katılımı da Türk Silahlı Kuvvetleri sağlamalıdır. Bu adım daha önce Erbakan hocamız tarafından atıldı. elli dördüncü hükümet döneminde Türkiye, Filistin devletinin talebiyle El Halil kentini korumak üzere Filistin'e Mehmetçiği gönderdi, Türk askerini gönderdi. Siyonizm karşısında laf değil icraat konuşur. Bu icraatları da kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil, Cenab-ı Allah'tır diyenler, buna inananlar gerçekleştirebilir. Bu adımlar eğer bugün atılmazsa yarın yeniden Refah iktidarında mutlaka ama mutlaka atılacaktır. İsrail devletiyle, Siyonizmle anladığı dilden konuşulacaktır.